Ekonomiye dair de İYİ Parti İzmir Milletvekili ve Genel Başkan Başdanışmanı Sayın Aytun Çıray'ın yorumunu alacağım ama gelen mesajlar. Ahmet Paşa diyor ki, Ahmet Yavuz, iktidarın söyledikleri, yapacakları Suriye politikasını tamamen değiştirmediği sürece sadece suya yazmak olur diyor Ahmet Yavuz Paşam. Etkili bir değişiklik istiyor. Mustafa Sarıgül mesaj yazmış. Toplumsal barış için af, kardeşlik hukuku için af. Cezaevi cezaevi dolaşıyor ve genel af ilan edilmesi gerektiğini söylüyor. Mustafa Sarıgül, onu da söyleyelim. Şimdi Sayın Çıray, kahvaltılıkların yanına yaklaşılamıyor.
Evet.
Süte %30'luk yeni bir zam daha yolda.
Evet.
Yani deyim yerindeyse kahvaltılık adeta lüks oldu.
Kesinlikle. Bakınız, biraz önce enflasyon oranlarından bahsettik. Gıdada bu enflasyon, yani hayat pahalı, fiyat artışları %300'leri geçmiş durumda. Yani temel gıda maddelerini yiyemeyen sağlıklı bir toplum olamaz. Şimdi Türkiye'de bir de orta sınıfı yok ettiler. Halbuki demokrasilerin var olmazsa olmazı orta sınıftır ve demokrasilerde en önemli sınıftır. Orta sınıf aynı zamanda dengeleri sağlayan bir sınıftır fakirlerle zenginler arasında. Ama şu anda Türkiye'nin en zengin %20'si Türkiye'nin toplam gelirinin %50'sini paylaşıyor. En fakiri ise %6'sını paylaşıyor. Bu bir uçurum, bu bir dengesizlik, bu bir adaletsizlik, bu her şey. Dolayısıyla Türkiye'nin bu kötü ortamdan çıkması ve orta sınıfı yeniden yaratması lazım. Bizim İYİ Parti olarak en büyük iddialarımızdan biri orta sınıfın yeniden çok yüksek bir nüfus oranına ulaşmasını sağlamaktır. Şimdi bakınız, ekonomi her şeydir de yola çıkarsak, biraz önce söylediniz işte anketleri verdiniz. Ben seçimlerin sonucunda artık Erdoğan'ın ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kaybetme ihtimalinin sıfır olduğuna dair bir anekdot anlatmak istiyorum. 1992 seçimleri sıfıra, sıfır.
Yani kazanma ihtimalleri sıfır mı? Yani Erdoğan ve AK Parti'nin kazanma ihtimali yok mu?
Ya imkansız.
Neden?
Çünkü ekonomi her şeydir. Onu ifade eden bir anekdot anlatmak istiyorum.
Evet.
1992 seçimlerine giderken Clinton ilginç bir slogan ortaya atmıştı. Hem de nasıl bir konjonktürde gidiliyordu? Baba Bush adaydı karşısında. Irak'ta savaş kazanmış o sırada. Amerika ve Rusya ile olan ilişkilerinde Rusya'nın işte o biliyorsunuz dağılma sürecine önderlik etmiş. Birçok başarısı olan bir başkanla Clinton rakip olarak seçime giderken bir gün Clinton'ın danışmanlarından birisi berberde oturuyor. Berberde tıraş olurken berber haberleri dinliyor ve o sırada Bush övünerek yaptıklarını anlatıyor. Şunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık derken birdenbire berber dönüp diyor ki <laughs> "It's the economy, stupid" diyor.
Her şey ekonomidir aptal diyor Bush'a.
Aptal.
Şimdi biz de diyoruz ki bütün seçim sonucunu belirleyecek esas faktör ekonomidir. Ve ekonomi şu anda Türkiye'de çöktü.
Peki.
Hem milletin cebinde çöktü hem de makroekonomik açıdan çöktü.
Şimdi bu konuya devam edeceğim ama bir taraftan da izleyenlerimiz soruları.
Evet.
Siz de İzmirlisiniz. Neslihan Hanım diyor ki, vekilime sorar mısınız? Teknik bir soru ama bilmiyorsanız geçersiniz.
Evet.
İzmir Karşıyaka'da 400 bin nüfus, özellikle yaş almış nüfus yaşarken, devlete ait bir hastane olmadığını biliyorken, neden Karşıyaka halkının sadece özel hastanelere yönlendirilmiş olduğu gerçeğini kabul ediyorlar? Semt poliklinikleri kapatıldı diyor.
Doğru.
Doğru mu?
Şimdi oraya Bayraklı'ya yeni işte bu şehir hastanelerden birisi yapılıyor. Ona zemin hazırlayabilmek için birçok yeri kapatıyorlar. Biliyorsunuz bu hastanelerle ilgili yapılan anlaşmaların içerisinde de o şehrin içindekiler hastaneleri kapatma protokolü var. Yani oradaki hastaneleri kapatacaklar ki o şehir hastanelerine hasta gitsin.
Peki.
Vatandaşımız haklı.
Şimdi bakın, Ankara'da ekmeğe zam, 200 gram ekmek 2,75 liradan 3 liraya yükseldi. Bu ekmek. Süt ürünlerine de %30 zam geliyor.
Evet. Evet.
Bir sonraki manşetim. Gıda enflasyonunun yüksekliği açısından Türkiye 171 ülke içerisinde 4. sıradadır. Bir şey sorabilir miyim Sayın Müsteşarım? Siz kaç yaşındasınız efendim?
65.
65.
Evet.
Vallahi şöyle sormak istiyorum. Ya böyle bir dönem yaşadınız mı?
Hiç. Hiç bunu apolitik, yani politikacı olarak söylemiyorum.
Evet. Onu anlamaya çalışıyorum.
Hiçbir şekilde yaşamadım. Ve bir de en önemlisi şu İsmail Bey. Türkiye'nin iyi günleri kötü günleri olmuştur. Ambargolar yüzünden, Kıbrıs Harbi nedeniyle, Kıbrıs Zaferi nedeniyle, dış dünyanın bize koyduğu ambargolar nedeniyle sıkıntılar yaşamıştır. Ama hiç umudumuzu kaybetmemiştik. İlk defa yeni gençlikte, yani geleceğimizde bir geleceksizlik, umutsuzluk görüyorum ve bu yüzden yurt dışına büyük gidişler var. Şimdi dönüp de insanlara siz gitmeyin, oturun oturduğunuz yere diyeceğinize Türkiye'yi insanların geleceklerini ve istikballerini aradığı bir ülke haline getirmek bizim siyasetçi olarak görevimiz. Yapmamız gereken bu. Şimdi o nedenle Türkiye hiç yaşamadığı bir şeyi yaşıyor ve umutsuzluk döneminden geçiyor.
Oysa siyasetin önünde gelen görevi halkına umut ve gelecek bulabilmek.
İnşallah. Tabii. Tabii. Yani o bir motivasyondur, kalkınmadır. Bakın dünyada büyük bir imkan var şimdi. Doğru bir siyasi iktidar bugün gelsin, hukukun üstünlüğü bugün uygulanmaya başlasın. Döviz bugün 15 liraya dayanmışken bakın göreceksiniz yarın sabah hiçbir şey yapmadan önce 15-10 liraya düşer.
Memur Sen'in araştırması Türkiye'deki 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı 5263 lira oldu. Hani biraz önceki soruyu şunun için sordum Sayın Müsteşarım. Şimdi dün annemle konuşuyorduk, işte bir taraftan elini öptüm anneler günü. Böyle sohbet ediyorduk. İşte pazara gitti geldi. Fiyatlara inanamadı tekrar. Yani dedi ki Ya şimdi kızacak ama neyse kızsın.
Evet.
Örnek, canlı örnek. Şimdi 15 gün önce bir et almıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 120 liraydı.
Evet.
Dün sormuş 160 lira. Bak 10-15 dedim ki diyor ya daha geçenlerde aldım. Anneciğim demiş zam geldi demiş. Bu açıdan hani annem ben böyle bir şey görmedim ömrümde dedi de siz böyle bir şey gördünüz mü hayat pahalılığını?
<coughs> Şöyle söyleyeyim. Şu anda Venezuela'yı geçtik enflasyon ve hayat pahalılığında. Dolayısıyla geçmişte bir takım krizler olurdu ama bu krizler daha çok finansman krizleri olurdu. Şimdi doğrudan doğruya <coughs> halkımız bir krizin içinde. Böyle bir dönem görmedim.
Görmedim. Suyunuz var değil mi efendim?
Evet.
Evet. Besiciler uyardı. Sona doğru geliyoruz. 3-5 gün sonra bu memlekette süt sağacak hayvan bulamayacağız. Çarşamba günü Bursa'da bu konuları işleyen, kendisini de elini taşın altına sokmuş birisi var. Sencer Bey.
Evet.
Sencer Bey'i davet ettim. Onunla da bu tarım, üretim, besicilik bu konuları da konuşacağız. Onu da şimdiden anons etmiş olalım. Bu tweet TT olamaz. Ama et bulunamadığında hatırlanması için burada dursun. Aytun Çıray'dan gördüm. Besiciler şu anda arı ırk bitti. Arı ırkı kestiriyorlar. Yani 3 gün sonra 5 gün sonra bu memlekette hayvan da bulamayacağız. Süt sağacak hayvan bulamayacağız diyorsunuz.
Evet. İzmir'de çok değerli arkadaşım var. Aynı zamanda İzmir Tarım Grubu diye bir grup da oluştu. Bu hafta yoğun program olmasaydı onlarla bir toplantıya katılacaktım. Tire'de yaptıkları bir toplantıya. Onlardan aldığım bilgiler neticesinde bunları söylüyorum. Yani Türkiye'de şimdi bakın büyük bir problem daha geliyor. Rusya-Ukrayna savaşı uzuyor. Ve Ukrayna'daki buğday depolarını, silolarını Rusya bombaladı. Rusya bu savaş nedeniyle daha çok buğdayı kendi ülkesi için kullanacak büyük ihtimalle. Ve Türkiye'de ne yazık ki gübrede %400'e varan artışlar nedeniyle yeteri kadar tarım sahaları dikilemiyor. Önümüzdeki kışı üzülerek söylüyorum, yani bunu bir tespit olarak söylemek zorundayım. Türkiye bir gıda sıkıntısıyla karşı karşıya kalabilir. Bu hükümet ne yazık ki varlığı müddetince tarımı, çiftçiyi, ziraatı tamamen geri plana attı. Ve işte Türkiye'nin milyonlarca dönüm arazi ekilemez durumda şu anda. Ya da ekecek insan bulunamıyor. Çünkü eğer dünyada en çağdaş ülkelerde dahi stratejik ürün olan tarım ürünleri desteklenir. Devlet onları sübvanse eder.
Milli Gazete'yi alabilir miyim arkadaşlar?
Ne yazık ki bu iktidar bu sübvansiyonlardan, tarıma desteklerden vazgeçtiği için Türkiye hem ithalat yapıyor tarım ürünlerinde hem de bu kış bir sorunla karşı karşıya.
Sayın Aytun Çıray bakın.
Evet.
Türkiye hangi ürünü nereden ithal ediyor?
Evet.
Rusya ve Ukrayna'dan, bakın savaştaki Rusya'dan ve Ukrayna'dan biz arpa ve ayçiçeği alıyoruz. Ve bizim bakanımız diyor ki ayçiçek yağı dolu <clears throat> gemiler Ukrayna'dan yola çıktı diyor. Şimdi bakın işte mercimekten tutun arpa, buğdaya, aklınıza ne gelirse pamuk. Mesela pamuk, Amerika'dan pamuk. Ya bu nasıl bir politika Sayın Hüseyin?
Şimdi Rusya ile Ukrayna'ya akıl verme peşindeler. Türkiye'nin enflasyonu resmi rakamlarda %70, Rusya'da %16, Ukrayna'da %14 biliyor musunuz? Savaşan ülkelerin enflasyonlarından 3 misli daha fazla enflasyona sahip olduk bu siyasi iktidar nedeniyle. Dolayısıyla hep tekrarladım, tekrarlıyorum. Tek bir ilk çare, Türkiye'deki bütün sorunların tek ve ilk çaresi Adalet ve Kalkınma Partisi'ni ilk seçimlerde bu 20 yıllık yanlış yönetimi siyasi iktidardan uzaklaştırmaktır.